I wanted for many years to come. I was invited, but one thing after another.
Fas'ın en önemli ve görkemli müzik festivali Mawazine bu sene perdelerini Cat Stevens yani Yusuf İslam'la açtı.
But alhamdulillah, this year we made it. And she's taken almost all that I've got. But if you want, I'll try to love again. Baby, I'll try to love again, but I know. Thank you.
Les artistes تبارك الله، بحال دابا عندنا كات ستيفنز ولا يوسف اسلام اللي ما كيديرش بزاف les festivals، c'est parmi les artistes اللي rarement فين كيمشيو les festivals.
Böylesi büyük büyük isimleri ve yıldızları ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Bu insanların bizim kültürümüzü keşfetmesi için iyi bir yol.
نشوفوا واحد الفنانين كبارين خصنا الشرف نشوفوهم، تنشوفوهم في قنوات كبيرة، وفرصه باش نفوجوا على النفس ونتبادلوا مع نعرفوا الثقافات الآخرين والناس باش يختلفوا علينا.
Özellikle de Cat Stevens gibi sanatçılar, unutmayın Yusuf İslam festivallere çok katılmıyor. Rabat kentindeki müzik festivalinde Cat Stevens, Fas'ın ünlü grubu Nass El Ghiwane'e de eşlik etti. Afrika'nın Rolling Stones'u olarak tanınan grup, Saida Fikra vokali eşliğinde Mawazine Müzik Festivali'nin 10. yılını kutladı.